Sakın yapma bunu. Sakın. Lütfen, felaketimiz olur Bihter.
Ok yaydan çıktı bir kere. Birazdan bütün gerçeği öğrenecek. Adnan yavaş! Yavaş, çok hızlı gidiyorsun.
Özür dilerim. Biraz hava almak ister misin?
Hayır tamam, önüne bak lütfen.
Ben dikkatli gidiyorum, sakin ol.
Geçtiğimiz virajda değil mi?
Tamam artık kapatalım bu konuyu.
Baba, sesini açar mısın?
Geldik sayılır, dönüşte dinleriz.
Herkes böyle suratını asacaksa hiç gitmeyelim daha iyi.
Aa, Behlül burada.
E hani gelmeyecekti?
Demek sürpriz yapmak istemiş. Evet, buyurun bakalım. Ben çantaları alıp geliyorum.
Aa, işte geldiler.
Halacığım!
Canım hoş geldiniz. Biz de nerede kaldılar diyorduk.
Behlül!
Hoş geldiniz.
Gel gel.
Bizi kandırdın, gelmeyeceğim demiştin.
Oğlum ben olmasaydım mangalı kim yakacaktı?
Aa, hoş geldiniz.
Hmm, hmm, hoş bulduk.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Ne iyi ettin de geldin Behlül'cüm. Ya bu hafta sonu çok eğleneceğiz.
Oo, Behlül Bey hazırlıklara başlamış bile. Herkes çantasını alsın yahu.
Hoş geldiniz.
Ver birini bana.
Canım, gel.
Sen bırak ben taşırım Bihter.
Ben atlara bakacağım.
Biraz soğuk mu?
İçeride ateş yanıyor, sımsıcak. Geçin ısının. Sonra sobaları da dışarı alacağız.
Oo!
Behlül. Sen gelmiyorsun diye ben de Peykerleri çağırmıştım.
Öyle mi? Ben gideyim o zaman.
Aa, hayır.
Ama Nihat da gelecekse şimdi.
Bence bu meselenin bugün aile arasında hallolması herkes için iyi olur Behlül.
Evet Behlül, lütfen. Hiçbir yere gitme. Hadi odalarınızı göstereyim. Hepinize yan yana odalar ayırdım. Soldaki büyük sizin.
Aferin, sözümü dinlemişsin.
Yanılıyorsunuz. Ben buraya siz söylediğiniz için gelmedim. Herkes bir aradayken bu saçmalığa bir son vermek için geldim.
Öyle mi?
Hı hı.
Sağdaki odayı Bülent'le sana hazırlattım.
Ha.
Adnancığım, soldaki de sizinki biliyorsun.
Biliyorum canım, sağ ol.
Behlül. Geldiğine çok sevindim.
Ben...
Gerçekten çok eğleneceğiz.
Ee, evet ben... Tekrar mangalın başına geçeyim, ateş gitmesin.
Her şey harika olacak.
<laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.